Merhaba, bugün başta kendime sonra sizlere umut aşılamak için buradayım. İstediğiniz her şey olmayacak bu hayatta. Ama istediğiniz her şeyin olmayışı sizi başarısız bir insan yapmaz. Sadece bir şeylerin sizin isteğiniz doğrultusunda olmadığı anlamına gelir. Başarısız olmayı öğrenmeniz lazım. Başarısız olduğunuzda çıkartmanız gereken dersler olduğunun farkına varırsınız. Ve doğru olanı yapmak için bir fırsat daha geçer elinize. Peki bu dersi nasıl alabiliriz? Biraz bu videoda bundan bahsedeceğim. Ben neler yapıyorum? Belki size de birkaç örnek yansıtmış olurum. Farz misal izlediğimiz dizilerden, filmlerden, okuduğumuz romanlara, kitaplara kadar bir iyi karakter vardır, bir de kötü karakter vardır. Herkesin başına bir şey gelir bu hayatta. Herkes bir şeyler yaşar. Ama yaşadığı şeylere tepki veren kişiler karakterini ortaya koyar. İyi diye nitelendirilen kahraman rolü yaşadığı acıya karşı şunu düşünür: Ben acı çektim, diğer insanlar acı çekmesin. Kötü diye nitelendirdiğimiz villain karakterlerse ben acı çektim, o zaman benim bu acıyı kullanmam lazım. Kafasında idealize ettiği yere gelmek için bu acıyı yakıt olarak kullanır. Şöyle bir bakış açısı kattım kendime. Eğer yaşadığın acıyı kullanmayı öğrenirsen asıl kahraman sen oluyorsun. Şimdi gündelik hayattan örnek verelim. Sen bir acıyla karşılaştın. Bu acıyı eğer bir daha yaşamamak adına kullanıyorsan dizi filmlerde sen villain'sındır. Ama gündelik hayatta sen mağdursundur. Bunu hak etmediğine kendini inandırmışsındır. O zaman iyi kötü kavramı birazcık karışmaya başlıyor. Bunun da nasıl önüne geçebiliriz? Bunu düşündüm. Ben zaten bundan bahsetmiştim. Üstünde çok durmayacağım. Ben hayat beni buraya getirdiği için kendimi geliştirme yolundayım. Ama kötü bir karakter ortaya çıkartmamak için, yani kendi benliğimi ararken kötü bir kişiyle karşılaşmamak için yaptığım eylemleri meşrulaştırmamaya çalışıyorum. Mesela dizi filmlerde adam o yere gelmek için savaşlar çıkartır, insanları manipülasyona uğratır. Gündelik hayatta da kendine yalan söylemek, kendini kandırmak, etrafındakilere yalan söylemek. Bunlar bence etik davranışlar değil. O zaman bunu nasıl etiğe, yani yaptığımız eylemleri nasıl meşrulaştırabiliriz o yere gelmek için? Kaybetmeyi öğrenmemiz lazım. Bu yaşadığımız acıyı hayata karşı kullanmamamız lazım. Hayatla işbirliği içinde olmamız lazım. Tıpkı elimizde olan fırsatları, insanları bu yolda kendimize yoldaş olarak edinmek gibi. Acıyı buna karşı kullanabiliriz. Hayatla işbirliği içinde olup bu acıya karşı bir şeyler yapabiliriz. Neyin peşinde olursan ol bilmiyorum ama hayata karşı yaptığın hiçbir şeyde başarılı olamayacaksın. Yani başarılı olamayacaksın derken yaptığın hiçbir şey işe yaramayacak. Çünkü daha kim olduğunu tam olarak idrak edememişsin. Şimdi kafandakileri yeniden yazmanın vakti olduğuna inanıyorum. Çünkü yaşadığım bu hayatın kilit noktası, mihenk taşı sensin. Başka kimse değil. Ve düne kadar da şunu düşünürdüm. İnsan karar verdiği hayatı yaşar ve karar verdiği şeyler kendisini oluşturur.
Ve kendisini oluşturmak da bu hayatın amacıdır. Ama şöyle bir şeye kanaat getirdim. Artık kendini bilmenin her şeyi elde edip mükemmel olmak anlamına gelmediğini düşünmeye başladım. Yani artık kendini bilmek, evet karar almaktır da aynı zamanda ama kendini bilmek yapıp yapamayacağın şeylerin farkında olmaktır. Ne alıp ne almayacağını, hangi anlamı çıkartacağını artık sen bileceksin. Ama yapamayacakların farkında olmak kaybetmekle eşdeğer değildir. Kaybetmeyi öğrenmek işte budur. Yapamayacakların farkında olmaktır. Kişinin tek başına yapamayacağı şeylerin farkında olup kendisini bağışlaması demektir. Diyorum ya, bir şeye inanmanız lazım. İşte o yere gelmek için atacağınız ilk adım bir şeylere inanmaktır. Sonra bu adımı attıktan sonra zaten bu adım en zor adımdır. Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Nelerin olduğuna bakarsın. Sonra bir şeyler deneyip neleri istemediğine bakarsın ki neleri istediğine yaklaşasın. Ve neleri istediğinin farkında oldukça kendini bulmaya yaklaşırsın. Burası kendini bulmak değildir. Bunun farkında olun. Sen bu basamaklara çıktıktan sonra buraya geldiğinde kendini buldun ve tamam, hayatın artık tamamlanmış değildir. Burasıyla burasının arasındaki süreç hayattır. Ve bu hayatta da sürekli kendini bulursun. Sürekli kendini keşfetme fırsatlarıyla karşılaşırsın. Yani demeye çalıştığım şey şu, umarım anlatabiliyorumdur. Sen ilk adım attın ya, sona ulaşana kadar o süreçte sürekli kendini keşfedeceksin zaten. Yani kendimi keşfettim, bitti diye bir şey yok bu hayatta. Ve az önce dediğim gibi kendini keşfetmek hem karar alabilmektir hem de neyi yapıp yapamayacağının farkında olmaktır. Birazcık toparlıyorum. Yapamayacağın şeylerin farkında olduğunda kendini bağışlaman gerekiyor ki bu yolda devam edebilesin, değerini ortaya çıkartabilesin. Kendini kaybettiğin için bağışlamalı ve kaybetmeyi öğrenmeli ve yoluna devam edebilmelisin. Dedim ya yoldaş lazım diye. Geçen videodaki kuş örneğini aklınıza getirin. Ben mesela o kadar saçma sapan bir detayı yoldaş olarak alıyorum. Ve bu sayede yaşadığımız hayatta garantisi olan tek şeyin ölüm olmasına rağmen bu hayatın dolu dolu geçeceğine bir inancım var. Yani ölümü bir son olarak görmüyorum ben. Siz de olmasını istediğiniz ve olmayan durumlara bir son gözüyle değil de bir ders gözüyle bakmaya çalışın ki devam edecek motivasyonu içinizde bulabilin. Ben böyle yapıyorum. Size de verebileceğim nacizane tavsiyem budur.